Murat telefon.
Bir dakika.
Kapatmadın mı?
Önemli bir telefon. Özür diliyorum. He, domates. Ben de rahatsız oluyorum. Burada telefon konuşuyoruz değil mi? Bir sessiz olur musunuz ya? Ee tamam. O ne dedi sonra sana? Ben konuşmadım onunla da.
Görevli yok mu burada?
Kardeşim telefonu kapar mısın?
Kapatacağım bir dakika.
Görevli yok mu burada ya?
Elbet kapanacak bu telefon. Sen mi ödeyeceksin faturasını? Sen niye bu kadar kasıyorsun? Ha anne tamam. Tamam bir dakika arkadaşlar sakin olalım, şey yapmayın.
Hem suçlandı işte ya.
Bir dakika sa- bir dakika sakin olun.
Görevli yok mu burada ya? Lütfen.
Sen görevli ne yapacaksın lan? Sen görevli gelse ne yapacaksın? Ben bıraktım anahtarı Şerafettin abi ben. Tamam anne ee?
Hay senin şerafetin abine. Biz şurada film izliyoruz.
Sen Şerafettin abi nasıl bir adam olduğunu biliyor musun, öyle konuşuyorsun?
El kol hareketi yapma.
Pardon.
Kardeşim susar mısın?
Pardon hanımefendi. E anne Begüm'ün de selamı var. O da öpüyor seni. O da öpüyor seni.
Hanımefendi lütfen şunu susturun. Lütfen diyorum.
O da öpüyor seni.
Kusura bakmayın susturamıyorum.
Sen sus lan.
Lan lanlı lunlu konuşma.
Pardon beyefendi, özür dilerim. E, tam, yok anne bir şey yapmıyoruz, sorun yok. Efendim. Efendim.
Kapar mısın telefonu?
Anne arkalı önlü tacizdeyim şu anda, yemin ediyorum size. Ya anayla evlat arasına mı girilir? Ne yapıyorsunuz siz ya?
Murat kapatır mısın ya?
Önüne bakar mısın? Rahatsız olurum.
Kapat, kapat, kapat.
Ay.
Kapat şunu. Kapat şunu.
Tamam.
Murat ne yapıyorsun?
Anne artık sözden elli tacize başladı, ben sonra seni arayacağım. Anne bu film güzel de bunun bir de birincisi varmış. Onun akşam çıkacaksın ya sen markete. Onun bir, birinin D V D'sini alsana.
Murat kapat.
Ha izleriz.
Kardeşim
Ya kıyım domatesden ben mi alacağım? Hadi tamam hadi.
Murat kapat şu telefonu.
Anne kapat. Hadi.
Kapat.
Nasıl bir adam olduğunu anlamıyorum ya.
Gel gel hadi film izleyelim.
Bırak Murat ya. Rezil ol.
Film güzel ama. Arkadaşım teknolojinin üçüncü harikasından yararlanamayacak mıyım ben sinemada?